Bitcoin, Ethereum, AVAX ve niceleri. Tıpkı Türk lirası, dolar ve euro gibi kendi sembolleri, kendi kısaltmaları ve kendi kurları mevcut. Dahası baş döndürücü bir hızla büyüyen kripto para piyasasına her geçen gün yeni bir üye daha ekleniyor. Kripto parası olan bebekler gibi uyuyor. Yani geceleri sadece 1-2 saat kestirip çoğunlukla ağlayarak uyanıyor. Peki sonsuz gençliğin sırrı olarak da bilinen kripto paralar nasıl çalışıyor? Kripto paralar değiş tokuş araçlarının evriminde paralardan bir sonraki adım olarak görülüyor. Bunun altındaysa şu üç temel unsur yatıyor. Kripto para tümüyle dijital olarak işleniyor, özel şifreleme teknolojileriyle güvenliği sağlanıyor ve merkezi bir yapıya bağlı olmadan, yani merkeziyetsiz olarak çalışıyor. Bu üç kilit özelliğin sorunsuz işlemesini sağlayan teknolojiye de blockchain, yani blok zinciri deniyor. Blok zincir teknolojisini herkesin erişimine açık bir Excel dosyası gibi düşünebilirsiniz. En önemli fark bu dosyanın sadece en alt satırına ekleme yapılabiliyor ve her yeni ekleme o anda damgalanarak koruma altına alınıyor. Böylelikle hem aynı işlem için çift kayıt açılması önleniyor hem de sonradan daha önceki satırlara müdahale edilemiyor. Bitcoin ve diğer kripto para birimleriyle gerçekleştirilen tüm işlemler işte bu kadar devrimsel bir sistem üzerinde tutuluyor. 7 gün 24 saat durmaksızın çalışan ve internete girebilen herkesin denetleyebildiği bu sistem kripto parayı bugün yüz milyonlarca insan için güvenilir kılıyor. Peki ama bu anlatılanların büyük çoğunluğu dijital para için de geçerli değil mi? Mobil bankacılıktan Türk lirası veya dolar transferi yapmakla kripto para kullanmak arasında ne fark var? Kripto paranın çalışma mekaniğinin en kritik ve aynı zamanda en tartışmalı kısmı da burası. Geleneksel parayı kontrolü altında tutan banka, devlet veya diğer merkezi yapılar kripto paraya müdahale edemiyor. Evet, bugün Türk lirası, dolar ve euronun da internet üzerinden alınıp gönderilen dijital formları mevcut. Ancak bu gönderimlerin her birinin hem bir aracıya hem bir denetçiye ihtiyacı oluyor. Oysa kripto paralar devletlere ait darphanelerde değil, kişilere ait madencilik donanımlarında üretiliyor. Kripto parayı çıkaran, yani ihraç eden madenciler blockchain ağı üzerinde işlemleri doğrulayarak elde ettikleri ve yeni varlıkları yine aynı network üzerinden piyasaya sunuyor. Kripto para borsalarını hariç tutarsak piyasadaki tüm işlemler yine bu sistem üzerinde gerçekleşiyor. Bu sayede kripto para sahipleri hiçbir aracıya ihtiyaç duymaksızın birbiriyle varlık değiş tokuşu yapabiliyor. Yani kripto para borsalarında yaşanan çöküşler bir yana, paranın tutulduğu temel sistem olan blockchain teknolojisi hem aracı hem de denetçi görevini sorunsuz bir şekilde yerine getiriyor. Laf aramızda devletler, merkez bankaları ve diğer geleneksel finans kuruluşları madencilikle başlayıp kişiler arası transferle taçlanan bu işleyişin içinde yer alamadıkları için biraz endişeliler.
Kripto paraların yaygınlaşması özellikle bankalar için varoluşsal bir kaygıyı beraberinde getiriyor. Bu yüzden de dünyanın dört bir yanında insanlar kripto paraların nasıl çalıştığını öğrenmek isterken bankalar ve devletler kripto paraların nasıl çalışması gerektiğini kendi kurallarıyla belirlemek istiyor. Ancak bizce asıl önemli olan şu: siz bu finansal devrimin neresindesiniz? Sizce kripto paralar ve merkeziyetsiz finans dünya ekonomisini nasıl etkileyecek? Kripto paraların temel işleyişini mercek altına aldığımız bu videoda blockchain'e de kısaca giriş yaptık. Bu konuyu sizi sıkmadan, yormadan, kafa karıştırmadan yeni içeriklerle anlatmaya devam edeceğiz. Bu nedenle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.